Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Birce Akalay ikilisinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İkili büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.